Muhterem kardeşlerim, öncelikle Allah'a Celle Celaluhu bize nasip etmiş olduğu bu yoldan dolayı Allah'a hamdü senada bulunmak lazım. Bu yollar Allah'a Celle Celaluhu giden yollardır. Seydamız öyle anlatırdı. Derdi ki Gavs Hazretleri, Şeyh Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri sohbetlerinde şunu sürekli söylerdi. Derdi ki bana deseler sen dünya padişahı olmak istiyorsun, yoksa Nakşibendi Tarikat-ı Aliye'de bir fert sofi olmak istersin. Derdi ki vallahi, vallahi, sümme vallahi, ben dünya padişahı olmak istemem, ben Nakşibendi Tarikat-ı Aliye'de bir fert sofi olmak isterim. Çünkü gerçek manada sofilik bu dünyada da padişahlıktır. Allah'ın Cellece buyurduğu gibi onlara hem dünya hayatında müjdeler var, güzellikler var, hem de ahiret hayatında güzellikler var. Yani hem dünya hayatında padişahlıktır, hem de ahiret hayatında padişahlıktır muhterem kardeşlerim. Seydamız yine buyurdu Kaddesallahu sırruhu aliyye. Buyurdu ki bir gün Gavs Hazretleri bana sordu. Dedi ki devletin emekliliği ne kadardır? Ben de dedim ki kurban, devletin emekliliği, bir insan belli bir yaştan sonra emekli olur, artık çalışmaz ve kendisi yine maaşını alır. O vefat ederse, eşi hayattaysa eşi de alır, bir de dul kızı varsa o da alır. Onlar da vefat ettikten sonra artık maaş kesilir. Dedi ki elhamdülillah Sadat'ın emekliliği ne kadar güzeldir dedi. Sadat-ı Kiram'ın emekliliği ne kadar güzeldir. Muhterem kardeşlerim, Tarikat-ı Nakşibendi Aliye'ye intisap eden birisi bugün yeryüzünde en az 20 bin yerde hatmi hacegan yapılıyor. Ve ilk yapıldığı günden kıyamete kadar ne kadar hatmi hacegan yapılırsa ondan ecir ve sevap alıyor muhterem kardeşlerim. Onun ecir ve sevabı ona ulaşıyor muhterem kardeşlerim. Yani ta kıyamete kadar o bereket, o birliktelik, o istifade, feyiz devam ediyor muhterem kardeşlerim. Elhamdülillah. Yine Seydamız anlatıyordu. Sadatımızdan Şeyh Fethullah Verkanisi Hazretleri bir kardeşi vardı diyordu. Çok zengindi. Ama çok çok zengin. Ta o zaman 1800'lerin sonunda İstanbul'da mağazaları vardı, dükkanları vardı.
Ama sonra Allahu Teala onun işlerini rast getirmedi. O kişi fakirleşti, fakirleşti, muhtaç bir hale geldi. Ama dedi Şeyh Fethullah Hazretleri kendisini ilme verdi, tarikata verdi, hizmete verdi. Allahu Teala onun ismini kıyamete kadar devam ettirecek muhterem kardeşlerim. Ama aynı zamanda sofiler de muhterem kardeşlerim. O Hatmi Hacegan'da bütün sofilere muhterem kardeşlerim dua var, bereket var, fayda var. Feyiz var, nispet var. Allahu Teala o nispeti inşallah daim eylesin muhterem kardeşlerim.